Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hava açtı nihayet, 10 günden fazladır yağıyordu. Çok çok yağıyordu. Bugün bakın oturma odamın camından görünen manzara böyle, güneş açtı. Bahar havası. Hava güzel. Sizinle birlikte yemek yapmak istiyorum ben şimdi. Gidelim mutfakta. Çorba yapalım arkadaşlar. Mendek çorbası yapacağım. Yöresel bir yemektir. Hadi birlikte yapalım. Hadi doğruca mutfağa gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu otumu topladım dışarıdan. Bakın sizlere daha önce de göstermiştim bu mendek otunu. Temizledim güzelce. Seçtim yani kötü şeylerini. Şöyle sapını da kullanacağım yemekte. Fakat bir miktar kesip onu attım şöyle. Ve otumuzu incecik doğrayacağım. Saplarıyla birlikte. Arkadaşlar bu kokuyu duymanızı isterdim. Misler gibi bir koku dağılıyor ottan. Yani biraz aromatik bir ot bu, kokulu. Biz yediğimiz için, eskiden beri yediğimiz için kokusunu beğeniyoruz. Çok güzel kokuyor. Şimdi bunu ince bir şekilde güzelce doğrayayım. Sevgili takipçim Gurbet Kuşu, bu video birazcık da sana gelsin. Bir önceki videomda evini, işte yaptığın yemekleri, neler yaptığını çevrende göstersen çok iyi olur demişti. Benim geçen yılki videolarımda aslında daha çok kendimi gösterdiğim videolarım var. Bu yılkilerde sadece bahçe işlerini göstermiştim. Teşekkür ederim kendisine bana hatırlatma yaptığı için.
Evet arkadaşlar, şimdi otumu güzelce yıkayayım. Ben ocağa suyunu koymuştum. Soğan da doğrayayım. Hemen geleyim göstereyim size. Evet arkadaşlar, yemeğimin suyunu buraya bırakmıştım. Ve içine bakın şöyle göstereyim size. Mısırları bazılarını bölerek bazılarını bölmeden suyumun içine bıraktım. Mısır kaynarken şurada şöyle şeyleri oluşmuş. Onları suya karışmadan alayım. Evet. Suyum güzelce kaynıyor. Şuraya soğanını doğradım. İçine sıvı yağla yapıyorum arkadaşlar. Bazı değerlerim biraz yüksek çıktı. Diyet yapmam gerekiyor. O yüzden sadece sıvı yağ kullanıyorum. Otumu şöyle yıkadım, süzdüm. Onu tencereme güzelce ilave ettim. Ve onun üzerine de şöyle tarlamdan toplayıp ayıkladığım, yıkadığım fasulyelerimi bırakıyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Bu bizim yöresel mendek çorbamız arkadaşlar. Bu çorba olacak. Çok lezzetli bir çorba olacak. Dediğim gibi soğanım burada kavruluyor. Hemen çorbamın içine un bırakacağım şimdi. Kaynamaya başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle biraz pirinç yıkadım. Az bir şey. Onu da içine bıraktım. Şimdi yemeğimin içine mısır unu bırakacağım arkadaşlar. Bakın. Bu fırınlanmış mısır unu. Fırında kurutulmuş. Kepçeyle değil, şöyle kaşıkla yapacağım bu işlemi. Top olmaması için, içinde toplanmaması için unun şöyle kaşıkla savurarak yemeğimin içine unu bırakıyorum. Yemeğimi lezzetlendirecek olan en büyük unsurlardan biri içindeki mısır ve bu fırınlanmış mısır unu. Arkadaşlar birazcık daha bırakacağım. Evet, bir miktar daha. Bir miktar daha un bıraktım. Şöyle suyuna bakıyoruz. Suyunun kıvamı nasıl? Şöyle göstereyim size. Bence birazcık daha istiyor. Evet. Bir miktar daha un koyacağım içine. Soğanım da bu arada olmaya başladı.
Evet, soğanım da oldu sayılır. Hemen tuzunu ilave edeyim. Şöyle 4 çay kaşığı kadar da tuz. Yemeğimizin olayı budur arkadaşlar. Böyle pişiyor. Şimdi şu kavurduğum soğanları yemeğimin içine ilave ediyorum. Şöyle tamamı yemeğimin içine girsin diye. Evet. Sadece sıvı yağ kullandım arkadaşlar. Bu ara biraz dikkat etmem gerekiyor. Kolesterolüm, karaciğer yağlanmam biraz yükselmiş. Yoksa ben bu yemeği tereyağsız yapmazdım. Hatta hayvansal yağ bile koyuyorum. Koyuyordum. Artık koyamıyorum. Yemeğim pişsin. Servis aşamasında sizlere yine göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle güzel bir yemeğe ne bırakmayı unuttuk? Bence böyle güzel bir acı biber bırakmayı unuttuk. Şöyle bölüp içine bırakacağım. O tadını yemeğime verecektir eminim ki. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Yemeğe hazır. Çok lezzetli olmuş, çok güzel olmuş. Tadına baktım. Bilmeyenler için öğretici bir yemek olsun. Bilenlere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.